Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz hepiniz. Şimdi hepinize niyetine bir çay falı bakacağım. Neyse haliniz çıksın falınız diyelim. Neler var bakalım falınızda. Başlamadan hepinize teşekkür ediyorum. Yorum ve beğenileriniz için sağ olun. İnşallah beklediğiniz şeyler çıksın diyelim. Hızlı ilerliyorsunuz. İki kişi bir at arabası gibi bir şeye binmişsiniz. Yani hatta çeken de yani geyik daha ziyade, attan ziyade geyiğe benziyor. Eski böyle şeylerde vardır ya, çizgi filmlerde, kartpostallarda falan vardı. Geyiklerin çektiği yılbaşı arabaları. Ona benzer bir forma benziyor yani. Arkasında iki kişi çıkmışsınız. Geyik, sadakat, evlilik gibi şeyleri sembolize ettiği için bu beraberliğinizde hızlı ilerlemenizi, yol kat etmenizi gösterebilir. Hani böyle bir evlilik yolunda ilerleme. Evli olanların da hani eşinizle beraber birbirinize sadık kalarak belli amaçlar uğruna yol kat edeceğinizi, ama çok hızlı, yani böyle koşar halde çıkmış. Çok güzel çıkmış. Başınızın üstünde de iki tane haber var. Ve geride bıraktığınız bir kişi var. Bakın burada geyik arabası görüyorsunuz. Üstünde iki kişisiniz. Başınızın üstünde iki güzel haber var ama burada arkanızda bıraktığınız uzaklaştıkça hani küçülen birisi var. Kötü bir durumu sembolize ediyor. Böyle hani güçlü ok atan bir kişi gibi çıkmış. Böyle güçlükleri arkanızda bıraktığınızı sembolize edebilir. Önünüzde açık canlarım benim, yani böyle bakın yolun altında böyle taşlar da var ama hiç yani oralı değil, sanki havada uçuyor, ayağı oraya basmıyor arabanız, o şekilde hızlı ilerliyorsunuz. Beraber olduğunuz kişiyle, partnerinizle veya eşinizle beraber yol kat ediyorsunuz hayatta hızlı bir şekilde. Evet, bu ara biraz böyle nasıl desem kendinizi hem güçlü hissediyorsunuz hem de dokunduğunuz her şeyi güzelleştiriyorsunuz. Yani hem kendi kişisel bedeninizle, kendi kişisel güzelliğinizle uğraşıyor olabilirsiniz. Hem de çevrenizde de böyle dokunduğunuz her şeyi sanki güzelleştirmeye, iyileştirmeye, temizlemeye çalışıyorsunuz ve bunu yapıyorsunuz. Bu konuda kendinizi güçlü hissediyorsunuz. Yine burada elinizde bir ceylan çıkmış, güzellik sembolü. Hani estetikle biraz hayatınızı daha güzel kılma, hem bedeninizi hem çevrenizi güzelleştirme gibi bir çaba içinde olabilirsiniz. Yani etrafınızı gerçekten değiştiriyorsunuz. Dokunduğunuz yer güzelleşiyor diyeyim. Elinize aldığınız şey sanki bir inceliyor, böyle bir heykeli yontar gibi. Kabalıktan hani kabalıklarını yontarak inceltiyorsunuz, güzelleştiriyorsunuz her şeyi. Bir erkek var, ayaklarında bir sorun var.
Ayakları birbirine dolanmış. Çok fazla adım, hani çok fazla işe birden aynı anda bulaştığı için hangi işi nasıl yürüteceğini bilememiş. Hepsi birbirine girmiş. Yani ayakları resmen böyle sarmal şekilde birbirine dolanmış ve arkasından bir de kovalayanı var. Arkasında bir böyle hani daha önce küçük gördüğü bir rakip diyeyim, bir problem diyeyim. Artık ne derseniz yani daha önce önemsemediği, bu kadar başına iş açacağını tahmin etmediği bir durum veya bir insan peşinden geliyor. Kendisini kovalıyor, zor durumda bırakıyor. Ama bu kişi gerçekten böyle hani yığılıp düşmek üzere. Bu genç erkek. Ve hani tamamen bu kendi yanlış adımları yüzünden, yani öyle bir aynı anda artık kaç işe birden bulaştıysa, hani bir şeyi dallanıp budaklandırdığı için hiçbirini yapamamış, her biri düğüm olmuş. Yani elinde 3-4 ipi birden tutarsan ucunu hepsi birbirine girer, karışır. Böyle bir durum yaşıyor bu kişi. Siz bunu paylayacaksınız, kızacaksınız. Kimse bu kişi hani eleştiriyorsunuz zaten daha önce de hani bu kadar belki açılmaması için uyardığınız bir insan olabilir. İş bu noktaya gelince de böyle biraz yüksek perdeden eleştireceksiniz, kızacaksınız bu kişiyi ama o kişinin şu anda buna değil de desteğe ihtiyacı var. Yani artık zaten hatasını anlamış, yapacak bir hani son noktaya gelmiş. Artık bu saatten sonra ona kızmanın hani geriye dönük bir şey değiştiremeyeceği için bu noktada artık elinden tutmanız lazım, kalkmasına yardım etmeniz lazım. Yani düşmemesine daha doğrusu yardımcı olmanız lazım. Genç de bir insan yani, yoksa bütün elinde ne varsa hepsini birden bırakıp düşecek yani. S harfi, S harfi isminde olan bir yerden veya bir insandan 4 vakte kadar güzel bir haberiniz gelecek. Bu gelen haber biraz şansla ilgili bir konuda, hani şansınız da yaver gitmiş olacak bu gelen haberle. Hani böyle beklemediğiniz bir haber, tamamen böyle şansa, hani olmaz zannettiğiniz bir şeyin olduğuna dair bir şey olabilir bu gelen haber ve sizi coşturacak böyle resmen. Bu gelen haberden sonra şahlanıyorsunuz, böyle bir hani şansım açıldı gibi bir neşe, bir coşkunluk, bir heyecan geliyor size. Bunun peşi sıra da 3 kişi geliyor. Bu haberin ardından, haberin geldiği yönden 3 kişi geliyor. Bu 3 kişinin başının üstünde bir N harfi var. Bunlardan birinin ismi de olabilir, konuyla alakalı olabilir. Bir büyük N harfi çıkmış bu 3 kişinin tam böyle başının üstünde yani.
İki insan arasında dengeyi kurmaya çalışırken biraz böyle nasıl desem hani az olana çok vereyim de diğeriyle eşitlensin ya da zayıf durumda olana yardım edeyim, onu biraz daha destekleyeyim de diğerinin yanında ezik hissetmesin gibi bir niyetle terazinin hani az olan kefesini desteklemeye çalışmışsınız ama burada biraz o desteğin fazla ölçüsünü kaçırmışsınız. Bu defa iş tersine dönmüş. Bu defa iyi durumda olan zor duruma düşmüş gibi bir şey olmuş. Hani çok büyük bir fark yok arada ama varsa böyle bir durum, hani eşit davranmadığınızı düşün, hani eşit olmadığını daha doğrusu düşündüğünüz iki insanın durumunu, pozisyonunu, şartlarını eşitlemek için birine daha böyle pozitif ayrımcılık yapıyorsanız bunun ucunu biraz kaçırmış olabilirsiniz. Yani bu defa diğer kişi hani şey duruma düşmüş, kötü duruma düşmüş, eksik olan taraf konumuna düşmüş. Bir iş var ortada, üç kişi sırayla birbirine atıyor bir topu. Sen yap, sen yap, sen yap. Böyle hani kimse sahip çıkmıyor. Bu kimsenin sahip çıkmadığı bir insan, bir problem, yapılması gereken bir iş olabilir. Bu üç kişiden de birbirine atan üç kişiden de ikisi birbirine daha yakın görünüyor. Biri daha uzak. Hani sanki onun çok böyle görevi ya da sorumluluğu değil gibi. Daha uzağında çıkmış yani topun. Ama diğer iki kişi hani beraberce aslında kaldırmak zorunda oldukları bir şey ya da hani birisi yapacak, yani sırayla yapacaklar ya da ama birbirlerine atıyorlar, hatta birbirlerine atmaktan ziyade o uzaktaki üçüncü kişiye atmaya çalışıyorlar. Bu durum sıkıntı yaratıyor ve siz burada o iki kişiden biri olarak çıkmışsınız. Sizin yanınızdaki kişi de dönmüş gidiyor. Diğeri zaten uzakta. Hani bu noktada tek kalabilirsiniz. Böyle hepinizin birbirinize attığı bir konuda iş tamamen size kalabilir ihale. Bir atlı geliyor. Burada bakın. Yani hatta çok enteresan çıkmış. Böyle at gibi de değil. Yani bakın böyle şuraya baktığınızda böyle bir atlı görüyorsunuz ama hani burada şey gibi aslında böyle büyük bir balığın sırtında gibi, yani şurası bir balığa benziyor. Bir kocaman bir kısmet almış gelen birisi olabilir. Bir kısmetin sırtında gelen, bir kısmet dolayısıyla gelen bir şey, bir insan olabilir. Ama dört nala geliyor, hızlı bir şekilde hayatınıza giriş yapacak bir insan bu, bir erkek, başını görüyoruz burada. Bir erkek ama ve altında yani şöyle bir kaya gibi bir şeyin üstünde duruyor. Burada aslında bakın başka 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 insanlar var. Görüyor musunuz başlarını? Üst üste çıkmış insanlar birbirinin sırtına, hepsinin en üstünde de bu. Dolayısıyla bu kişi bir yönetici, altında başka insanlar bulunan, başka insanların üstündeki bir konumda bulunan kişi, yani bir topluluğun başı, yöneticisi ya da şey deyin yani atası. Buna benzer bir durum.
Burada da insanlar var, yani resmen insanlardan oluşan bir kule. Hani büyük bir böyle şirketin mesela çok kademeli, farklı kademelerde, pozisyonlarda insanların çalıştığı büyük bir şirketin en başındaki kişi olabilir. Ve kocaman işte bir balığın sırtında adeta böyle bir hani ata binmiş gibi balığa binmiş yani. Bu şekilde geliyor, yani gelmiş, dibinize kadar gelmiş, buradasınız. Görüyor musunuz? Yani böyle hani üstünüze geliyor artık, hani böyle kaldıramayacağınız, kucaklayamayacağınız kadar büyük bir şey gibi. Kısmet gibi yani. Ben balık istedim ama gelen balık bir balina gibi. Hani dolayısıyla istediğimden çok çok daha fazlası. Böyle bir şey karşınıza geliyor, çok yakın zamanda hızlı bir şekilde geliyor. Bir sıkıntınız var. Bu sıkıntının üç ayağı var. Hani böyle bir kısmı mesela ailenizden kaynaklanıyor olabilir. Bir kısmı işte kendi kişisel donanımınızdan, donanımın eksikliğinden kaynaklanıyor olabilir. Hani üç farklı ayağı var. Problemi oluşturan üç temel nokta. Bu temel noktalar üstünde yükseliyor bu problem. Dolayısıyla 3 ayrı yeri de düzeltmeniz gerekiyor bu problemi ortadan kaldırmak için. Bunu yapamadıkça, hani üçünü aynı anda çözemedikçe bu problem üst üste böyle katlanarak büyüyor. Sanki hani ilk başta öğrenemediğiniz bir konuyu hani 2 kere 2 4'ü öğrenemeyince daha zor problemleri hiç çözemezsin ya, buna benzer bir durum böyle katlanarak sıkıntı ilerleyen aşamalarda büyüyerek devam ediyor. Bu mesele neyse bunu bir an önce çözmeniz lazım. Bu konuda aslında böyle çok yakın çevrenizde bir insan var. Bunu çözmenize yardımcı olabilecek. Hani işin bir ayağını en azından o direkt onun çözebileceği. Hani belki bir ayağı o oluşturuyor. O kişiyle konuşsanız hani belki bir tavır değişikliği vesaire gitse, sizi anlasa problemin bir ayağı zaten tamamen ortadan kalkmış olacak. Bir ayağı sizinle ilgili, diğer ayağının neyle ilgili olduğu belli değil. Ve o kişiyle eğer konuşursanız, yardımını alırsanız, kendiniz de üstünüze düşeni yaparsanız bu problemin zaten iki ayağı ortadan kalkmış olacak ve sıkıntıyı büyük ölçüde atabileceksiniz dostlar. Yani bir şey yapmanız lazım, yoksa katlanarak büyüyor bu. Ayağını sürüye sürüye gelen birisi var. Yani zar zor böyle hani sanki çölde yürüyor yani. Geliyor mu gidiyor mu o da belli değil. Bir yere ilerlemeye çalışıyor bu insan ama artık böyle mecali kalmamış, takati kalmamış, sanki kolu bacağı kopmuş, o halde böyle sürünüyor. Yani böyle bir insan var, çok hani zorluk içinde.
Böyle arkasından bakıyorsunuz siz o kişinin. Hani ne yapıyor, ne yapabilir bu halde der gibi böyle. Ama bir şey de yapmıyorsunuz. Hani böyle kurtulmak istediğiniz bir insan olabilir bu. Sanki böyle hani gitsin, evet, gidişine tepkisiz kalıyorsunuz. Belki onun hani var mı hayatınızda böyle aciz bulup, yetersiz bulup da hani onun bu acizliğine kızdığınız bir insan. Hani şuna bak yani her şeyi var ama nasıl kendini pozlara sokmuş ya da işte hani gücü var ama yapmıyor, becerisi var ama yapmıyor, aciz. Kendini toparlamaktan aciz diye böyle eleştirdiğiniz bir kişi. Bu insan o insan olabilir ama gerçekten hani e, öyle bilin ki hani bu insan bilerek yapmıyor. Kendisinin de elinde değil yani. Mecali, takati, gücü, hiçbir şeyi kalmamış bu insanın hayatta böyle eksile eksile ilerliyor yani. Evet, falımız bu kadar canlarım benim. Bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.